Kuşçunun işi bitmez diyorum. Biter mi baba?
Bitmez.
Ama bitmesin değil mi?
Ama şimdi kimse işini doğru dürüst yapsa biter.
He.
Yapmadığı için bitmiyor.
Yoksa biter diyorsun ha?
Tabii herkes salla paça yapıyor. 4000 lira para verdim, suluğu da ben yapıyorum.
Vay, böyle bir hizmet yok ya.
Ha.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamlar. Yeni aldığımız kafeslerin suluk sisteminde bir problem yaşadık. Kral problemleri gidermek için burada.
Bir de bana akıl öğretiyor işgüzar.
Olur olur. Yapacak bir şey yok.
Buraya suluğu koymuş, çanak manak yok, akmıyor.
Allah can sağlığı versin baba.
Ha.
Olabilir. Bu sistemi arkadaşlar diğer salma kümeslerde veya farklı yerlerde kendi kafeslerinizde yapabilirsiniz. Otomatik suluk sistemi yapıyoruz. Buraya saklama kabından, artık bizden sonra saklama kabı çok meşhur oldu baba. <laughs> Bir olsun, kibar bir saklama kabından, evet, bir su vanası şey yapmışlar.
Saklama kabı deme. Ekonomik kap. Konuşan kap pardon.
Konuşan <laughs> onları sen konuşturuyorsun. Buraya bir su bidonu yapmışlar, öyle söyleyeyim. Siz bunu kovadan da yapabilirsiniz.
Buraya da çıta koymuş.
Buraya da bir çıta koymuş şöyle kafesi.
Onu da cırt cırtına bağlamış. Şekil şu.
Ha.
Anladın mı?
Arkadan.
Ha, buradan bu hayvanlar vurup çanak manak yok. Su içecekmiş. Yani çile bülbülüm çile.
Ya onun yaptığı sistem böyle. Altına da çanak koymamış. Biz sonradan bir düzeltme yaptık.
Onu arkadaşa atacağım. Suluk sistemi nasıl oluyor görsün.
Evet. Sistemin böyle olması gerektiğini düşünerek böyle bir sistem yaptık.
Ha.
Çanaklarını koyduk. Dışarıda olan hortumu içeriye aldık. Aynı zamanda bu kafeslere de aynısını yapacağız. Kafesleri nasıl yapmış abimiz? İlk önce kasayı oluşturmuş. İçine oturtma yapmış. Böyle bir şey koymuş. Yemliğimiz gene paslanmazdan olmuş. Yemliğimizi tutan iki tane de demirimiz var.
Benim keklikler adamın yaptığı kilidi açıyor.
Kafeslerin
O kadar güzel yapmış. Tellen bağlamak zorunda kalıyor.
olsun, o da öyle yapmış. Burada da Cumukan 2 var. Cumukan 2.
Bana ne diyor? Ben diyor mühendisim diyor.
Heh.
Hadi lan oradan. Keklik bile senin mühendisliğini bozuyor. Açıyor.
Olur canım.
Olmaz oğlum, bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne?
O öyle bir kilit sistemi mi yapmış?
Ha, ha. Bu.
Kilit sistemimiz de bu.
Ha. Yapmış. Ve ne diyor biliyor musun?
Sen açamadın, keklik nasıl açıyor baba?
Açık lan. Kilitlenmedik açayım.
<laughs> Benim kafam karıştı.
<laughs> Bana diyor ki 12. aya kadar ben arama, yoğunum, doluyum. Ne? Yurt dışına çalışıyorum ulan. Önce yurt içine çalış doğru dürüst de ondan sonra yurt dışına.
Olur olur. Ya şimdi şöyle, yerli mal herkes açıklarını göre göre daha güzel şeyler başaracak diye düşünüyorum baba.
Olmaz oğlum, olmaz. Bak ya yapmasın ya doğru dürüst yapsın ya da yapana engel olmasın. Hayvanlarım da telef oldu benden. Niye? Ben kendiye 4000 lira para verdim.
Ya
Kafes başı 2000 lira. Ayıptır oğlum, olmaz.
bu kafesin fiyatı 2000 lira arkadaşlar.
Ve 12. aya kadar da doluymuş.
Şu ekranda görmüş olduğunuz kafesin fiyatı 2000 lira. Babam 2 milyara almış. Olabilir.
500'den nakliye verdim.
500'den nakliye 4,5.
Şimdi suluğunu da ben yapayım.
500 de ona koyarsam Hatta onun niperleri uzun, bizim niperler kısa.
Sence bu kafes o mu yaptı, ben mi yaptım?
Ben yaptım.
Doğru, sen de haklısın.
Başla. <laughs> Ya olsun kral, yapacak bir şey yok. Allah can sağlığı versin.
Bak o, ya tamam o değil tamam.
Allah beterinden korusun da.
Bak biz de zor güç bela kazanıyoruz. Bu ne lan?
Evet.
Bu ne lan? Ha?
Olmamış.
Ha? Ha buyur.
Olmamış. Bu zaten arkadaşın niperleri. Bunlar bizim niperler. Değiştirdik onları. Şurada da farklı. En mantıklısı bu ya. Bu kafesleri de yeni aldık. Bunlara da inşallah Çin bıldırcını serisi yapacağız. Bir vitrin yapacağız. Oraya da süslemeli, pullamalı bir seri oluşturacağız. Kekliklerin yumurtluyor mu baba? Yumurtaların nerede? Hayvanlar bu duruma rağmen gene yumurtalarını...
Çok soğudu havalar.
Kaç tane yumurtamız var? 3 tane yumurtamız var.
Bak bunun ikisi erkek, biri dişi.
Yumurtaları mı?
Şu dişi.
Evet.
O
Bıldırcınların yumurtluyor mu? Bıldırcınlar artık... Bıldırcın sirkülasyonu çok fazla. Havaların biraz ısınmasıyla talep arttı. Gelip bıldırcın götürenler çok oluyor. Bıldırcın da üst gözden 2, alt gözden de güzel bir yumurta serimiz var. Çin bıldırcınların yumurtası içeride. Onları civciv büyütme kafesinin içine koyduk. Kafesler bu şekilde. Merak eden arkadaşlar vardı. Hani bizim yaptığımız ekstra şeylerden biri bu oturtma oynuyordu. Hayvan şimdi sağlıklı, huzurlu bir yerde olacak ki yumurtlasın.
Bunu yapan bilmiyor mu?
Oynadıkça hayvan yumurtadan kaçıyordu. Şu gözler biraz küçük olmuş. Hayvan kafasını sokup çıkarırken yemlik biraz küçük.
Yemlik çok küçük.
İşte belki de bu videoları çekerek kafes yapacak veya kafes yapmış olan insanları aydınlatmış olacağız.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Hayvan beslemeyen adam var ya, kafes mafes yapmasın, akıllı dursun.
Ya olabilir baba, olabilir. Her şey olabilir.
O zaman hayvan besleyenden yardım alsın, bilgi alsın.
İşte diyorum ya, biz bu videoları çekerek.
Heh. Olmuyor oğlum, yazık günah. Kendi bana sattı. Kendi bir defa yapıyor, ben bir defa kullanıyorum.
Doğru. Burada da un kurtlarımız duruyor. Şurada da sizlere göstereceğim Çin bıldırcınları var. Onlar sürpriz olsun. Onlar bizim kendi yavrularımız. Onları da güzel bir kafes yapacağız. Şu kafeslerden, şunlardan güzel bir proje var. Bölmeli bölmeli de baba, gözlü gözlü yapacağız.
Evet. İki bölümü.
Şu aşağıda duran kafeslerden. Şöyle vitrin gibi olacak. Örnek veriyorum. Birinci takım, ikinci takım, üçüncü takım. İnsanlar buradan gelip istediği takımı alıp götürebilecek.
Ya bir de Çin bıldırcınlarını hep bir arada yapıyoruz ya, tüylerini çekiyor birbirine.
Çin'e...
Şimdi orada takım yaparsak o görselde olduğu renkler mevcut olacak.
Evet. Evet, hem hayvan kendi sağlığını koruyacak hem de güzel bir takım çalışması olacak. Aldığınız zaman kavga etmeyecekler. Sorun yaşamayacağız. Burada full kınalı tayfa var. Bunlarda daha yumurta yok. Bunlar da Cumuka'nın kafesinde. Cumuka'nın keklik kafesi arkadaşlar bu. Bıldırcının arasındaki tek fark, bıldırcınınki 25 santimse kekliğinki 35 santim. Burada da zaten kendi yaptığımız kafesimiz var. Burada güçlü bir erkek var. Bu erkek kavga ediyordu. Onu da ayırdık. Kavga edince ne oluyor? Diğer hayvanlar küsüyor. Yumurtayı kesiyorlar.
Evet.
Burada da Adamın dibini göstererek videonun sonuna geliyorum. Teşekkür ederim.
Şu suluğumu bir daha göster ya.
Seninki çok güzel olmuş maşallah.
Ha.
Hatta şu çanakları fazla koymam falan harika olmuş. Arkadaşlar sizler de salma kafeslerinize böyle suluk sistemi yapabilirsiniz. Bu niperler internette satılıyor. Örnek veriyorum, biz bu borudan kaç metre? 5 metre falan sipariş vermiştik. Bunu sürekli kullanıyoruz. Siz de bu tarz kafesler yapıp,
Bunu Cumuka'dan alıyoruz. Bak bu hortum piyasada bulunmuyor.
evet, hortumu Cumka'dan almıştık.
Bu çanaklar da cum.
Aksesuar da satılıyor sanırım Cumka'nın internet sitesinde.
Ha, ayrı ayrı gönderiyorlar.
Fiyatlarını bilmiyorum, pahalı ucuz. Sadece bazen şu çanakların içini çıkarıp temizlemeniz gerekiyor. Çünkü bu ballanma oluyor sürekli zamanla böyle.
Yem su karışınca.
Hayvanın ağzındaki yem suya karışıyor.
Ama o geçmez, o çok kolay.
Aynen. Bugün 3 tane yumurta vermişler maşallah. Çinler de orada. Bak mesela oradan gene sıkıntılar var. Şu altını altını düzelteceğiz. Evet baba, eline koluna sağlık. Çalışmalara devam.
Görüşürüz.
Seni de çok tutmak istemiyorum. Çok yoğunuz. Videolar atmaya devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar. Burayı renklendirmeyi de düşünüyoruz biraz. Hayvan sayısını çoğaltıp farklı cinsler koyarak.
Hayvan rahat etmeyince ben bunalıma giriyorum.
Evet. Eline koluna sağlık emmi.
Sağ ol, görüşürüz.
Görüşürüz. Sen oraya sopa mı koydun?
Kolay gelsin.
Ne koydun?
Şimdi bu kısa ya.
Hı hı.
Bak şimdi bunu buna bağlayacağım. Ki destek alsın.
He. Anladım.
Beyefendinin suluğu ya.
Anladım. Onu kullanacaksın.
Adam edeceğim yani.
Sopadan destek alacak.
Bunu da konuşturacağım.
Haydi bakayım.
Hadi görüşürüz.
Hadi eline koluna sağlık kral. Şöyle de kuşlar da. Kuşlar korktu ya. Keklikler korkuyor.
Hiç bizlik bir şey yok. Tamamen vebali ona ait.
Olsun.